Tomo Link. Tomo. Tomo aşağıyı kırmış şurayı. Şu an oversold bölgesinde. Ama dönüşü daha tam değil. Hani daha bir dip daha yapabilir. Bitcoin pair'den bahsediyorum. Dolar pair'le işimiz yok diyorum zaten. Daha bir sonraki dibi de ne olur? Şu olur. Belki şöyle bir hareket yapabilir ya da şuradan direkt yukarı gidebilir. Ekip ne yapıyor? Öldüler mi? Korona mı oldular? Ona bir bakın. Pek bir şeyi yok. Şu içinin şu bölgesinden geçmesi lazım. Rastgele çizdim az önce. Bakın şu şey kırmızı buradan tam içiye denk geliyor. Yani ya bir dibini yapacak. Tam tek fitil çakacaklar bunu. Sonra böyle yukarı gidecek ve şu içiden geçmeye çalışacak. Şöyle bir hareket yapmaya kalkarsa bu içi daha açılır. Şöyle zor olur o iş. Az kalmış. Yani parçalı alınabilir Tomo ama çok da güvenmeyeyim. Yani ben Tomo'yu bilmiyorum, ne yapıyor ne diyor bilmiyorum. Bakmak lazım. Ne ayaklar. Şurayı yukarı kırmadığı sürece bir halt olmaz bundan. Onu da bilin. 2600'de şu anda 3500'ü yukarı kırmadığı sürece bunlar her an ölebilir. Yani ekibi her an trafik kazası geçirebilir. Uçak kazası geçirebilir. Her an her şey olabilir. 3500'ü yukarı kıracak diye bir şart yok. Buradan böyle sıfırlanabilir de. Ama şurayı geçtiği anda al pozisyonuna gelmiş olur. 3500'ü yukarı geçecek. 2600'den alalım 3500'e kafasına girmeyin. Çünkü 2900 olur, oradan çakılır aşağı gene mesela. 3500 güvenli bölge, yani şu bölgenin üstüne atacak 3500 4000'in üstüne çıkacak. Şu içinin üstüne. Ondan sonra düşse de sıkıntı yok pek. Yani 4500'de alırsın bunu, oradan düşerse 3500 o zaman işte parçalı alım girmeye başlarsın. Böyle böyle bıdı bıdı yapsa da bu yukarı gider gene. Ama 3500 4000 bandının üstüne atmadığı sürece bundan bir halt olmaz. Onu da bilin. Link için hep link. Size link şillediler değil mi? Hep zamanında dedik biz. Link bu yamulur demiştik. Yamuldu. Ne yamulmuş? 35'e kadar çakmışlar bak. Aa, buralara kadar gelir demiştik. Grafiği var zaten. Bitcoin Pair'de şu bölgede akümülasyon olacak. 40-10 arası. 40 ile 10 arası yani 3 kat fark var arada bak. Kamasını da aşağı kırdı zaten. Bu yamuluyor. Bunun daha şeyi var. Kanalın ilk videolarında daha bahsetmiştik. Her coin'in ayısı boğası farklı. Bu ana hedefine gelmiş zaten. Bunun işi bitmiş. Boğasını yaşadı. Fibonacci ana hedefine geldi. 170 bin Satoshi. Oradan ben ne kadar geldim ya testini yapıyor. Şurada başarısız oldu mesela. Yani şuradan dönmesi lazım. Aa, Bitcoin de baskılıyor zaten. Yamuldu. O zaman ne yapacak? En dibi test etmeye başlayacak. Şu bölge. Buraya gelecek. Böyle gidecek. Yani zarardaysanız bunda tutmaktan başka çareniz yok. Ya da zararı göze alacaksın, satacaksın. Ama link çok şilleniyor ya, alalım mı şeklinde soruyorsanız Twitter'daki fenoların dünyadan haberin olmadığını zaten aylardır, yıllardır bas bas bağırıyoruz. O adamlara link 50 dolar, 100 dolar para veriyor. Onlar da link şilliyor. Olay ondan ibaret. Link sorsan link ne yapıyor diye linkin ne yaptığını bile bilmiyorlardır yani. İçerideyseniz yapacak bir şey yok. Ya zararı göze alacaksın, çıkacaksın ya da hold'a geçeceksin, artmasını bekleyeceksin. Scam çıkmazsa en sonunda artacak bir şekilde. 170 olur mu tekrar bilemem onu. Şu an için öyle bir durum yok. Hani bayağı sürer o. Çünkü her coin'in ayısı boğası farklı diyorduk. Ondan kaynaklı o bayağı 2 yıl bekletir yani. Bitcoin Pair'de alayım mı diye soruyorsanız bu şu an alınmaz. Ne zaman alınır bu? 60'ı bir geçsin hele. Şuranın üstüne bir çıksın. Şuranın şu yeşilin üstüne bir çıksın. Şöyle bakılır ona. Şu an bu aşağı yönlü böyle inecek görünüyor. Buradan böyle şey yapar. Dolar olarak bakmayın. Dolarda Bitcoin gittiği sürece gider. Ama ona da güven olmaz tabii ki. Çünkü Bitcoin yamulduğunda o dolarda, bu da Bitcoin Pair'de yamulursa <laughs> dolarda iki kat yamulur. Yani 10 dolardan 5 dolara bir günde düşer. Ne oldu diye Ankara beni bulsun diye dolanırsınız ortalıkta. Dolara bakılmaz dediğim benim o hep. Bitcoin %10 düşerken bunlar da %15 düşerse Bitcoin pair'inde link, dolar pair'inde %25 düşmüş olur. Anlatabiliyor muyum? Artışta da aynı şey geçerli. Bitcoin %10 artarken bu da %10 artıyorsa dolar pair'inde de %20 artar bu. SXP. Buna da dikkat edin, scam çıkabilir demiştik. Şu an kanal dibinde çift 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 dibini yapmış gibi. İçiden şuradan geçmesi lazım. Şu indikatör al dedi diyecek ama dememiş henüz. Bunu çok incitmişler bu coin'i. Yani daha var bunun şeyi. Zaten bu KuCoin shitcoin'lerinden. Bunun asıl grafiği bu. Yani Binance'te bunu göremiyorsunuz. Binance'te şu kısmını görüyorsunuz. Aa ne güzel artmış diyorsunuz. Olay o değil aslında. Alınır mı? Şuradan dönmesi lazımdı. Hani 5000'den en kötü yukarı doğru gitmesi lazımdı ama işte CZ ve arkadaşları şu an KuCoin'deki en dip seviyesine gelmiş durumda. Selam. Hatta onu bile aşağı kırmış durumda. Sıkıntı yani o şeyi, durumu şu an için bunun. Şuradan yukarı dönmesini bekliyordum ben. Bu şekil. Ama olaya MicroStrategy girdi. Altcoin toplayacağım ben dedi. İşler sarpa sartı. Şuradan şu hareketleri yapar. Böyle gider gibi görünüyor bu. Ya da komple ekip scam çıkacak, patlayacak gidecek. Alım için 5000 Satoshi'nin üstüne çıkmadan alınmaz. Arada iki kat fark var. Yapacak bir şey yok ama ona yani.
2700'de şu anda. 5000 satış üstüne çıkacakmış şey değil. Yani 2000 fark var arada ama ona yapacak bir şey yok. 5000'in üstüne çıkmadığı sürece bu güvenli değil almak için. İçerideyseniz ya ortalama düşüreceğiniz azar azar buradan hem de marketine destek olmuş olacağınız ya da yapacak bir şey yok. Ama alım için henüz erken bunun. XRP için video yaptık Ferhat. XRP'nin bakılacak bir şey yok.